Savunma kapasitesini ve terörle mücadele etkinliğini arttırmak amacıyla askeri eğitim ve danışmanlık faaliyetlerine başladığımız Suriye'de, Suriye'nin toprak bütünlüğüne, egemenliğine, ülkemizin ve bölgemizin güvenliğine yönelik ağır tehdit oluşturan terör örgütlerinin bölgedeki belirsizlikten faydalanmasına izin vermeyeceğimizi, bölgede varlık gösteren terör örgütleriyle mücadele konusundaki tutumumuzun net olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Diğer yandan İsrail yönetimi tarafından Gazze şeridinde açlığa mahkum edilen Filistinlilere uygulanan mezalim, Gazze şehir merkezini işgaliyle birlikte katlanarak artmakta ve tüm dünyanın gözü önünde yaşanan soykırım devam etmektedir. İsrail'in Gazze kentinin çeşitli noktalarında masum insanları, evleri, çadırları ve sığınma merkezlerini hedef alması, gözünün ne derece dönmüş olduğunu ve yaşattığı insani trajedinin boyutlarını ortaya koymaktadır. Ayrıca İsrail, Katar'a düzenlediği alçakça saldırı ile bölgedeki hukuk tanımaz saldırılarına bir yenisini daha eklemiştir. Böylece İsrail'in terörizmi devlet politikası haline getirdiği, istikrarsızlığı derinleştirmeye çalıştığı, çatışmadan beslendiği ve barışa tamamen karşı olduğu bir kez daha gözler önüne serilmiştir. Uluslararası topluma İsrail'in aktif yöntemlerle durdurulmadıkça Katar'da olduğu gibi pervasız saldırılarını daha da genişleterek kendi ülkesi dahil tüm bölgeyi felakete sürükleyeceğini hatırlatıyor, daha fazla sorumluluk üstlenme çağrımızı yineliyoruz. Egemenliğinin açıkça ihlali olan bu saldırı karşısında tüm imkanlarımızla Katar'ın yanında olduğumuzun altını çiziyoruz. Kıymetli basın mensupları, 4 Eylül'de Katar Genelkurmay Başkanı ile Kara Kuvvetleri Komutanı'nı kabul eden Sayın Bakanımız, 5 Eylül'de Genelkurmay Başkanımız ve Kara Kuvvetleri Komutanımız ile birlikte Konya'da bulunan Hava Savunma Komutanlığı'na gitmiş, Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın eğitim ve faaliyet yılı açılış törenine katılarak inceleme ve denetlemelerde bulunmuş ve Şehit Hava Üsteğmen Emre Kırgın Müşterek Hava Savunma Eğitim ve Simülasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştirmiştir. Aynı gün Dışişleri Bakanımız ile bakanlığımızda bir araya gelen, müteakiben dost ve kardeş ülke Pakistan'ın Savunma ve Şehitler Günü dolayısıyla Ankara'da düzenlenen resepsiyona katılan Sayın Bakanımız, 8 Eylül'de Senegal Savunma Bakanı ile telefon görüşmesi yapmış, 9 Eylül'de resmi ziyarette bulunduğu Pakistan'da Pakistan Ticaret Bakanı ile görüşmüş, Türkiye-Pakistan Karma Ekonomik Komisyonu 16. dönem toplantısına katılarak Pakistan Ticaret Bakanı ile 16. Türkiye-Pakistan Karma Ekonomik Komisyonu protokolünü imzalamış, Pakistan Başbakanı ve Savunma Bakanı ile görüşmeler gerçekleştirmiştir.
10 Eylül'de resmi temaslarda bulunmak üzere Vietnam'a giden Sayın Bakanımız bugün de Vietnam Savunma Bakanı ile görüşmüş ve Vietnam Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilmiştir. Sayın Genelkurmay Başkanımız 4 Eylül'de resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Katar Genelkurmay Başkanı ile bir görüşme yapmış. 8 Eylül'de Hava Kuvvetleri Komutanımızın resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Suriye Hava Kuvvetleri ve Hava Savunma Kuvvetleri Komutanı kabul etmiş. Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız 8 Eylül'de resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Suriye Hava Kuvvetleri ve Hava Savunma Kuvvetleri Komutanı ile bir araya gelmiştir. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet, 7-10 Eylül tarihleri arasında ziyaret ettiği Kore Cumhuriyeti'nde Seul Savunma Diyaloğu'na katılmış, Kore Cumhuriyeti Savunma Bakan Yardımcısı ile görüşmüş ve Birleşmiş Milletler Komutanlığı 75. Yıl Anma Töreni'ne iştirak etmiş. Ayrıca Seul Savunma Diyaloğu'na katılan Hırvatistan, Moğolistan, Singapur, Avustralya, Vietnam ve İsveç'in savunma ve güvenlikten sorumlu bakan ve bakan yardımcıları ile ikili görüşmeler gerçekleştirmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hudutlarımızda ve sınır ötesinde ülkemizin huzur, güvenlik ve istikrarı için gerçekleştirdiği görev ve faaliyetler kapsamında geride bıraktığımız hafta içerisinde Pençe-Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde tespit edilen teröristlere ait mağara, sığınak ve barınaklarda ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiştir. Suriye harekat alanlarında gerçekleştirilen tünel imha faaliyetleri kapsamında ise bugüne kadar 236 kilometre Tel Rifat'ta, 357 kilometre Menbiç bölgesinde olmak üzere toplam 593 kilometre uzunluğundaki tüneller imha edilmiştir. Hafta boyunca hudut güvenliği faaliyetleri kapsamında ise sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan ikisi terör örgütü mensubu olmak üzere 303 şahıs yakalanmış, 726 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 6137, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 49.444 olmuştur. Yine bu hafta içerisinde Van ve Hakkari hudut hatlarında yapılan arama tarama faaliyetlerinde toplam 30 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ikili ilişkiler ve uluslararası görevler kapsamında başta Kıbrıs, Azerbaycan, Libya, Somali, Katar, Bosna Hersek ve Kosova olmak üzere kardeş, dost ve müttefik ülkelere destek vermeyi sürdürerek geniş bir coğrafyada barış ve istikrara önemli katkılar sağlamaktadır. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak için ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine aralıksız devam etmektedir.
Bu kapsamda Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı birliklerinin hava hücum harekatı ve muharebe arama kurtarma harekatı planlama ve icra etme kabiliyetlerini geliştirmek amacıyla müşterek fiili atışlı tatbikat olarak 8-12 Eylül tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatı başarıyla devam etmektedir. Seçkin Gözlemci Günü bugün icra edilen tatbikata ülkemizden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kara, deniz ve hava unsurları katılmaktadır. Yine 8-12 Eylül tarihleri arasında ülkemiz ev sahipliğinde Doğu Akdeniz'de icra edilen NATO Dynamic Guard 2 2025 tatbikatına TCG Gediz, TCG İmbat, TCG Akar ve NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'de görevli TCG Barbaros gemilerimiz ile İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Bergamini gemisi katılmaktadır. Sakarya'da icra edilen Yıldırım Seferberlik, İtalya'da düzenlenen Dynamic Move 2 NATO Mayın Harekatı ile Bulgaristan'da gerçekleştirilen NATO Doğal Afet Yardım Harekatı tatbikatları yarın tamamlanacaktır. Portekiz'de Repmus Dynamic Messenger NATO Deniz Harekatı, Katar'da İbrar 5 Kıyı Savunma Özel, Romanya'da NATO Steadfast Interest 2, Batı Karadeniz'de Triton Mayın Harekatı davet tatbikatlarına iştirak edilmektedir. Ayrıca 15-29 Eylül tarihleri arasında Singapur'da icra edilecek Pacific Reach arama kurtarma, 15 Eylül 6 Ekim tarihleri arasında ABD'de düzenlenecek Unitas Denizaltı Savunma Davet Tatbikatları ile 18-22 Eylül tarihleri arasında yerinden katılım ile NATO kısa süreli ikaz, 18 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında Portekiz'de gerçekleştirilecek NATO Tiger Meet Karma Hava Harekatı tatbikatlarına katılım sağlanması planlanmaktadır. Öte yandan Türkiye-Malezya Deniz Kuvvetleri İşbirliği toplantısı 8-11 Eylül tarihleri arasında Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızda yapılmakta. 11-12 Eylül tarihleri arasında Köstence Romanya'da düzenlenen Sea Breeze 2025 Donanma Komutanları Konferansı'na Donanma Komutanımız Oramiral Kadir Yıldız tarafından katılım sağlanmaktadır. Yabancı askeri gemilerin limanlarımızı ziyaretlerine ilişkin olarak NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Lissus gemisi tarafından 7-11 Eylül tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti yapılmakta olup 16-19 Eylül tarihleri arasında Lissus tarafından yine İzmir'e, Almanya Deniz Kuvvetleri Unsuru Rügen tarafından ise İstanbul'a liman ziyareti yapılması planlanmaktadır.
Ertuğrul Fırkateyni şehitlerini anma töreni kapsamında 16 Eylül'de İstanbul Beşiktaş'taki Barbaros Anıtı'nda anma töreni icra edilecektir. Erdek'in kurtuluşunun yıl dönümü faaliyetleri kapsamında ise 18 Eylül'de TCG Akçay tarafından Erdek'e liman ziyareti yapılacak ve gemi halkımızın ziyaretine açılacaktır. 9 Eylül'de İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşu törenleri kapsamında İzmir'de Türk Yıldızları ve Solo Türk tarafından gösteri uçuşları yapılmış, TCG Heybeliada ve TCG Büyükada korvetlerimiz halkımızın ziyaretine açılmıştır. Türk Yıldızları ekibimiz, İtalyan akrobasi timi Frecce Tricolori'nin 65. yıl dönümü kutlamaları kapsamında 6-7 Eylül tarihleri arasında İtalya'da gösteri uçuşu yapmıştır. Hava Kuvvetleri Komutanlığımızca yarın Deniz Muhafızı Harekatı kapsamında Orta Akdeniz'de uçuş görevi icra edilmesi, Sakarya Meydan Muharebesi'nin 104. yılı etkinlikleri kapsamında 13 Eylül'de Polatlı Duatepe'de, 15 Eylül'de Atatürk'ün Sinop'a geliş yıl dönümü vesilesiyle Sinop'ta muharip uçak geçişleri yapılması planlanmaktadır. 8-12 Eylül tarihleri arasında Kayseri'de Kara ve Deniz Kuvvetlerimiz ile Özel Kuvvetler Komutanlığımızın katıldığı Türk Silahlı Kuvvetleri Serbest Paraşüt Şampiyonası düzenlenmektedir. Değerli basın mensupları, savunma sanayimizin her alanında yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin güç ve etkinliğini daha da arttırma çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda son bir haftada Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda sensör keşif, radar ve komuta araçları ile Dragoneye 2 termal kamera, muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmıştır. Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarafından muhtelif adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatları tamamlanmış olup, şirketimiz 9-12 Eylül tarihleri arasında İngiltere'nin başkenti Londra'da düzenlenen Uluslararası Savunma ve Güvenlik Ekipmanları Fuarı'na katılmakta. Fuara Bakan Yardımcımız Sayın Alparslan Kavaklıoğlu da iştirak etmektedir. 17-21 Eylül tarihleri arasında İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenecek Teknofest İstanbul'a Milli Savunma Bakanlığı standı, Solo Türk ve Türk Yıldızları dahil çeşitli hava araçları ve askeri bandonun yanı sıra bakanlığımıza bağlı makine kimya endüstrisi ve Asfalt anonim şirketlerimiz ile katılım sağlanacaktır.
Personel ve askeri öğrenci alım temin işlemleri kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri 2025 yılı hukuk sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları 15 Eylül 15 Ekim 2025 tarihleri arasında yapılabilecektir. Sonuç olarak yüksek donanımı, tecrübeli personeli ve üstün hareket kabiliyetiyle Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasından tüm terör örgütleriyle etkin ve kararlı bir şekilde mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından, uluslararası barış ve istikrarın desteklenmesine, geniş kapsamlı tatbikatların icrasından, yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye büyük bir azim ve kararlılıkla devam edecek.